Sen farklısın. Diğerleriyle aynı değilsin. Oturup düşünmen, bunun farkına varman lazım. Ancak düşünürsen içindeki cevheri ortaya çıkarabileceksin. Çünkü sen gerçekten farklısın. Senin hadsiz emellerin ve hadsiz elemlerin var. Ve bunların çaresi o içindeki cevherde. O seni farklı ve özel kılan cevherde. Sadece etrafına bakman ve gözlerinin alabileceği tüm uzaklıkları, kulaklarının duyabileceği tüm sesleri ve ruhunun hissettiği her şeyi düşünmen gerek. Ama öncesinde kendine gelmen, düşünmen gerek. Haydi gel, kendine gel. Seni kendine davet ediyorum. Çünkü kendinden çok uzaktasın. Farklı olduğunu fark etmen lazım. Gel beraber düşünelim. Düşün ki bir havuzda yıkanıyorsun. Fevkalade bir tesir altında kendinden geçtin. Ve gözlerini açtığın vakit gördün ki acayip bir alemdesin. Öylesine bir alem ki bu adeta bir memleket, bir ülke hükmünde. Biraz baktıkça fark ediyorsun ki bir yandan bir şehre benziyor ve sen tam ortasında duruyorsun bu şehrin. İşte etrafına bakıyorsun. Bir kısım dillerini bilmediğin mahluklar var. Kendi dillerinde konuşuyorlar. Yalnız dikkatlice bakıyorsun ki bu mahluklar mühim işler görüyorlar. Belirli bir vazifeleri var. Hiçbiri işinden şaşmıyor, vazifelerini yarım bırakmadan mükemmel bir şekilde çalışıyor. Aralarında dolaşıyorsun. Dünyaya gelişlerine bakıyorsun. Adeta her biri başka bir alemde hazırlatılmış gibi. Bu dünyaya gelir gelmez hayat vazifelerini eksiksiz yerine getirmeye başlıyor. Şu arıya bak, nasıl da öğrenmiş ne yapması gerektiğini, nasıl kanatlarını saniyede beş yüz defa çırpacağını, diğer arılara çiçeklerin yerini tarif ederken yapacağı özel dansı, nasıl da öğrenmiş kusursuz altıgeni yapmayı, nasıl da öğrenmiş şifalı bal yapmayı. Halbuki balı yapan arı dediğin zehirli bir sinek değil mi? Şaşırıyorsun, hayrete kapılıyorsun. Fakat kendine gelmek için yürümeye devam ediyorsun. Evet, böylesine bir alemde yalnız başınasın. Elinde tek bir silahın var, düşünmek. Böylesine acayip ve intizamlı bir alemde ne işin var? Niçin bu aleme geldin? Ve bu alemden çıkışın nasıl olacak? Bu soruların cevabını bulduğunda cevherinin açılacağını biliyorsun. Ancak o cevher açıldığında etrafında olup biteni anlamış olacaksın. Etrafına bakıyorsun ki her işte sanki gizli bir el işliyor. Küçücük çekirdeklerden koca koca ağaçlar ve bitkiler çıkıyor. Gücü ve kuvveti olmayan ve zerre şuuru olmayan şu çekirdekleri çalıştıran birinin olduğunu hissediyorsun. Çünkü bu çekirdeklere öylesine bir program yerleştirilmiş ki binler kilo ağırlığındaki ve büyüklükteki ağaçlar bu çekirdeğin içine sıkıştırılmış. O çekirdekten adeta arş emrini almış gibi yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Kışın ölmüş olan toprak platformu üzerinde sahne alan binler birbirinden farklı kokudaki, renkteki, tattaki bambaşka bitkilerin karışmadan, karıştırılmadan muhteşem bir şekilde ayırt edilerek kimini tatlı, kimini acı, kimini ekşi olarak farklı sanatlar ve şekillerde sergileyen gizli bir eli görüyorsun.
Bütün hepsi birbirinin hemen hemen aynısı olan tahta parçasından, yani tohumdan nasıl çıkıp bu kadar faydalara ve şifalara hizmet ediyor? Şaşırıyorsun, hayretler ediyorsun, yürüyüşüne devam ediyorsun. Her adımın seni kendine yaklaştırıyor. Kendine geliyorsun. Şimdi o alemdeki büyük ovalara çıktın. Öylesine güzel süslenmiş ve öyle renklendirilmiş ki adeta her bir çiçeğe bir mühür vurulmuş gibi. İşte bak karpuza, hurmaya, elmaya, üzüme, adeta bir parça pamuktan binler parça süslü ve tatlı köfteler çıkıyor. İşte şu tarafa da bak, büyük bir fırında yavaş yavaş çevrilerek pişirilen leziz yemekler. İçlerinde susuzluk giderecek sular çıkaran şekerlemeler görüyorsun. Öylesine bir bolluk ve öyle zenginlik var ki bu kadar yemeğin bütün bir aleme yeteceğini düşünüyorsun. Yine o aleme bakıyorsun ki güzelliğiyle ışıldayan antika eserler var. Kuşlara bakıyorsun. Güzellikleri seni büyülüyor. Kanatlarındaki desenlerin inceliğine, tüylerindeki benzersiz sanatın taklit edilemez göz alıcılığına bakıp hayretler ediyorsun. Her birisi öyle bir tarzda yapılmış ki adeta bu alemin küçük bir örneği hükmündeler. Bir parçası binler fayda gözetilerek konulmuş. Bunlar öylesine antikalar ki bu koca alemi seyredecek, dinleyecek ve hissedecek cihazları var. Kuşların söyledikleri nameleri dinliyor, söyledikleri şarkıların kalbi okşayan güzelliğine meftun oluyor, hayretlere kapılıyorsun. Sence bu antikaların kendi kendilerine olmaları mümkün mü? Elbette ki bu antikaları, bu sanatları yerleştiren ve bu alemi bilerek bu sanatlara gücü ve kudreti yeten birisinin olması gerektiğini biliyorsun. Bir süre sonra bakıyorsun ki bu alemde her şey değişmeye başladı. Etrafında gördüğün cisimler, yerler ve canlılar yerinde durmuyor ve bir yerlere gidiyor. Onlar gittikten sonra ise yenileri ve benzerleri onların yerini doldurmak üzere geliyor. İşte şu ilerideki ağaca bak. Adeta bir fabrika kurmuş ve o ince dallarında çiçek ve meyveler dokuyor. Süslendirip dallarına takıyor. Yine bakıyorsun ki bütün mahluklar birbirleriyle yardımlaşarak işlerini görüyorlar. Birbirlerini tanımayan ve şuurları olmayan bu canlıların yardımlaşması elbette ki mümkün değildir. Evet, düşündüğün zaman fark ediyorsun ki perde arkasında bütün canlıları bilen, tanıyan ve onları çalıştıran bir zat bulunuyor. İşte şimdi bu alemin nakışlarına gözün takıldı. Öylesine güzel ve öylesine narin bir şekilde işlenmiş ki kesinlikle tesadüfen oluşamayacağına kanaat getiriyorsun. Taşlara, kayalara, göllere bakıyorsun. Eğer bu nakışlar sebeplere ve tesadüflere bırakılsa bu alemin, bu memleketin her bir taşının harikulade bir zekası ve ilmi olması gerekiyor. Çünkü bu nakışlar öylesine nakışlar ki bu aleme ait düzenin bir parçasını da kendi içinde saklıyor. Bu alemi bilmeyen birisinin bu nakışları yapması gayet abes duruyor. Demek bu nakışları yapmak Bütün bu alemi yapmak kadar harikadır diyorsun. Yürümeye devam ediyorsun. Şimdi geniş bir manzaraya geldin. Gözlerin kamaşıyor güzelliğinden. Dikkat kesilerek bu alemde olan bütün cisimlerin ve varlıkların birbirine karşı durumlarını incelemeye koyuluyorsun. Öylesine büyük, öylesine kapsamlı değişiklikler ve işler yapılıyor ki adeta her biri birbiriyle sırt sırta vermiş çalışıyorlar. Birbirine en uzak olan şeyler birbirlerinin yardımına koşuyorlar. Bak içini ısıtan sımsıcak güneşe, yağmuru getiren buluta, havayı getirip manzarayı temizleyen rüzgara, meyveleri uzatan ağaçlara ve o ağaçlara şeker takviyesi yapan mantarlara, balıkların dişlerini temizleyenlere ya da su aygırına bak. Nasıl da kuşlarla yardımlaşıyor. Gözlerini bu seyir zevkinden alamıyorsun. Adeta bütün alem birbirini görüyor ve birbirini biliyor. Bütün bu haller gösteriyor ki şu garip alemin sahibi ve ustası olması gerekiyor. Ve her şey bu ustanın emriyle, keremiyle ve hikmetiyle çalışıp döndürülürse ancak böyle düzenli ve intizamlı olabilir. Anlıyorsun. Anladıkça kendine geliyorsun. Anladıkça farklı olduğunu da anlıyorsun. Evet, sen farklısın. Ve tüm bu gizli işler içinde iş yapan zat bu işleri seni misafir etmek, sana kendini tanıtmak için yapıyor. Sen kimsin biliyor musun? Sen farklısın. Sen onun, yani bu alemin sahibinin misafirisin. Sen onun bir tanesisin. İnanmıyorsan parmağının ucuna bak. Sen özelsin. Sen farklısın. İşte o zat gözünün önünde o koca alemi bir dolap gibi çeviriyor. Bir saray gibi düzenliyor. Adeta bir kabı doldurup boşaltır gibi bu alemi doldurup boşaltıyor. İşte karşında muhteşem zenginlikte ve bollukta sofralar kuruyor ve kaldırılıyor. Bir perde açılıp kapandıkça yeni mahluklar aleme giriyor ve çıkıyor. Ve bütün bu işler süratle yapılıyor. Nice gündür bu alemde vakit geçiriyorsun. Kimse sana mühlet verilmiş gibi ilişmedi. Demek artık alemin sahibini tanıman gerektiğini biliyorsun. Eğer bu alemin sahibini tanımazsan seni cezalandırabilir. Çünkü bu derece nazik, sanatlı bir düzenin içinde başıboş gezip dolaşmana bu alemin sahibinin izin vermeyeceğini artık anlamışsındır. Ve birden gür bir ses sana sesleniyor. Başını kaldır. Kendini tanıttırmak isteyen faal ve kudretli bir zatın harika işlerine bak. Sen başıboş olmadığın gibi bu hadiseler de başıboş olamazlar. Her birisi çok hikmetli vazifeler peşinde koşturuluyorlar. Bir müdebbir hakim tarafından istihdam olunuyorlar. O gür sesin tokmak gibi etkisiyle uyanıyorsun. Kendine geliyorsun. Evet, şimdi hiçbir şey eskisi gibi değil. Artık sen farklısın. Çünkü düşünerek artık o cevherin kapılarını açtın. Kendine geldin. Selametle.